Transfer haberleri. Beşiktaş David Neres ile taraftarlarını coşturacak. Süper Lig devlerinden Beşiktaş'ta yeni sezon öncesi transferde flash gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Siyah beyazlılar şimdiye kadar kadrosuna kattığı isimlerle büyük yankı uyandırmıştı. Kara Kartal son olarak Brezilyalı yıldız David Neres'i gündemine aldı. İşte haberin detayları. Beşiktaş'ta yeni sezon transfer planlamaları devam ediyor. Benfica'dan Rafa Silva'yı kadrosuna katan Beşiktaş, Portekiz ekibinden bir ismi daha gözüne kestirdi. C N N Portekiz'de yer alan habere göre, Beşiktaş, Benfica'dan David Neres transferi için harekete geçti. Haberde siyah beyazlı takımın yirmi yedi yaşındaki sağ kanat oyuncusu için henüz resmi bir teklif sunmadığı belirtildi. Beşiktaş'ın Brezilyalı yıldızı çok istediği ve kısa süre içinde Benfica'nın kapısını çalacağı ifade edildi. Sao Paulo, Shakhtar, Ajax ve Benfica formaları terleten tecrübeli oyuncunun piyasa değeri yirmi beş milyon euro olarak gösteriliyor. Kariyeri boyunca iki yüz seksen bir maça çıkan Neres, yetmiş dört gol ve altmış dokuz asistlik performans sergiledi.